Aşağıda 3 farklı makarada sarılı, mor, yeşil ve kırmızı ipliklerin uzunlukları verilmiştir. 1 ve 2 numaralı iplikler 243 eş parçaya, 3 numaralı iplik ise 27 eş parçaya ayrılmıştır. Parçaların her birinden birer adet alınarak uç uca eklenmiştir. Buna göre birleştirilen parçaların toplam uzunluğu kaç santimetredir? 81 üzeri 5 arkadaşlar 3 üzeri 4'ün 5. kuvvetinden 3 üzeri 20 demektir. 243 de 3 üzeri 5'tir. O zaman 3 üzeri 20'yi 3 üzeri 5'e böldüğümüzde bir parçanın uzunluğu 3 üzeri 15 olacaktır. İkincisi 243 3 üzeri 5'in 4. kuvvetinden yine 3 üzeri 20. Bunu 3 üzeri 5'e böldüğümüzde ikinci parça da 3 üzeri 15 oluyor. 27 3 üzeri 3'ün 6. kuvvetinden 3 üzeri 18. Bunu 27 eş parçaya böleceğim. Yani 3 üzeri 3'e böleceğim. 3 üzeri 18'i 3 üzeri 3'e bölersek yine 3 üzeri 15 olacaktır. Bizden 3 tane 3 üzeri 15'in toplamı istenmiş arkadaşlar. Bu da 3 çarpı 3 üzeri 15'tir. Yani 3 üzeri 1 ile 3 üzeri 15'in çarpımından doğru cevap 3 üzeri 16 olacaktır.